AK Parti, MHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi Irak'ın kuzeyinde 12 askerin şehit olduğu terör saldırısıyla ilgili ortak bildiri yayınladı. Bildiride birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik saldırıları şiddetle kınıyoruz. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşamayacaktır ifadeleri kullanıldı. Bütçe kanunu teklifi görüşmelerin sürdüğü sırada AK Parti, MHP, İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin grup başkan vekillerinin imzasıyla Irak'ın kuzeyindeki terör saldırıları ile ilgili ortak bildiri yayımlandı. Bildiride birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik bu saldırıları şiddetle kınıyoruz ifadeleri kullanıldı. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşamayacağının altı çizilen bildiride aziz milletimizin terörle asla boyun eğmeyeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğine tehdit oluşturan tüm terör örgütleriyle tavizsiz bir şekilde mücadele edecek güç ve kudrete sahip olduğunu kararlılıkla ilan ediyoruz denildi. Öte yandan yayımlanan bildiriyi CHP ve DEM Parti grupları imzalamadı.